Merhaba.
Merhaba.
Şimdi konumuz sayıları karşılaştırma ve sıralama.
Evet. Hadi başlayalım.
Evet. Şimdi Alya'cığım, e, biz bir sürü sayı biliyoruz, söylüyoruz ama bunlardan mesela sana verseler deseler ki bunların hangisi büyük ya da büyükten küçüğe doğru sırala deseler nasıl yaparsın?
Nasıl yaparım?
Öğreneceğiz. Şimdi iki tane sayı veriyorum sana.
Kısayım.
Hmm, kırk beş ve yirmi yedi. Tamam. Şimdi bu iki sayıdan ikisinin e, diyecekler ki sana Alya hangisi büyük diyecekler. Tamam mı? Sen de mesela diyelim ki hemen anlayamıyorsun bunu. Tamam, anlamıyormuş gibi yok o zaman.
Anlıyorum. Anlıyorum.
<laughs>
Ben anlıyorum. Anladım.
Şimdi ilk önce hangisine bakacağız biliyor musun Alya? Önce onlar basamağına bakacağız. Sıralamaları yaparken, sayıları birbiriyle karşılaştırırken mutlaka önce onlar basamağına bakarız.
Onlar basamağından başlıyoruz.
Peki onlar basamağına baktığımızda bu kaç, bu kaç?
Bu dört, bu iki.
Hangisi büyük? dört mü büyük, iki mi büyük?
Tabii ki de dört büyük.
O zaman bize onlar basamağı cevabı veriyorsa birler basamağına bakmamıza gerek yok. kırk beş,
Ve yirmi yedi olmuş olur.
kırk, önce büyüğü sonra küçüğü yazıyoruz, tamam mı? kırk beş yediden şey kırk beş yirmi yediden büyüktür.
Ama mesela yetmiş iki olsaydı ve bu da elli dört olsaydı e, yetmiş iki şey olurdu. Büyük.
Büyük olurdu, aferin sana. Bir de şöyle durumlar var Alya. Şimdi bakalım ne yapacaksın. Hmm. Şimdi bunlardan hangisi büyük Alya dediklerinde nereye bakacaksın ilk önce? Şimdi baktık.
Ben şöyle söyleyebilirim. Bence şöyle. Bunlarda da birler basamağından başlayacağız bence. Çünkü e, bunların ikisi de aynı sayı. E, birler basamağından başlayacağız.
Sen şimdi diyorsun ya bunların ikisi de aynı sayı. Bunların ikisinin de aynı sayı olduğunu bilmen için önce onlar basamağına bakmış olman gerekmez mi? Demek ki sen farkında bile değilsin kendinin baktığının da. Aslında sen de ilk önce onlar basamağına bakıyorsun.
A, aha.
Ya nasıl anladın o zaman onların ikisinin de aynı sayı olduğunu?
Görmeden yani.
Ya demek ki biz ilk önce zaten onlar basamağına bakıyoruz. Değil mi? Sen önce onlar basamağına baktın. Dedin ki aa, onlar basamağı ikisinde de aynı. Bana istediğim cevabı vermedi. O zaman ne yapacağım? Ben birler basamağına bakacağım. Birler basamağında hangisi büyük?
Tabii ki de yedi büyük ve o zaman otuz yedi şey olmuş oluyor.
otuz yedi sayısı otuz dörtten büyük olmuş oluyor. Büyükten küçüğe de sıralamış oluyor. Tamam. Şimdi bir sürü sayı vereceğim. Sen bu yani birkaç tane sayı vereceğim. Sen de onları e, bana büyükten küçüğe sıralayacaksın. Sonra küçükten büyüğe sıralarız. Tamam. Hmm.
yirmi beş, kırk üç, elli iki ve elli yedi.
Ve
Şimdi ben senden şunu istiyorum. Bu sayıları büyükten küçüğe sırala. Ama bana adım adım anlat. Ben bunları büyükten küçüğe sıralarken önce şuraya baktım anne. Nereye bakacağız önce?
ilk önce tabii ki de yine onlar basamağına bakacağız.
Onlar basamaklarını işaretle o zaman bana.
İşaretledik. Bir tarafından işaretledim.
Heh.
Yani şimdi
Onlar basamaklarına baktın. Hangisi büyük?
iki ile dört var. Hangisi büyük? dört büyük. dört büyük.
Niye sadece ikisine bakıyorsun? Bütün hepsine bakacaksın. Bu sayıların hepsini büyükten küçüğe sıralayacağız.
He, ben bunlar başka, bunlar başka ben.
Yok, beraber.
Tamam.
Ne yapacağız?
Şimdi ben buldum sanki.
Onlar basamaklarına baktım. Şimdi bana...
Onlar basamaklarında ilk bir tanesi iki, bir tanesi dört, iki tanesi de beş. Yani ben neye bakacağım? İlk önce onlar basamağına baktım. Şimdi birler basamağına bakacağım.
Ama sıralamadın ki onlar basamağına göre. Geçme. Birler basamağına geçme.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Onlar basamaklarına baktık. Onlar basamaklarından hangisi büyük?
Hangisi büyük? Beşler büyük.
Beşler büyük. İki tane beş var. O zaman biz bu ikisini yarıştıracağız ilk önce. Hangisi büyük diye onu bulacağız.
Hmm.
Değil mi? Peki ama bunların ikisinin onlar basamağı aynı olduğu için birler basamağına bakacağız. Peki iki ile yediye baktığımızda hangisi büyük?
iki ile yediye baktığımızda tabii ki de yedi büyük.
O zaman elli yedi sayısı.
Buralara da bakalım.
Dur bir bekle, bekle, bekle.
Burada da
elli yedi birinci sayımız. Tamam mı? Sonra elli yediden sonra en büyük sayı hangisi?
elli yediden sonra en büyük sayı e, yirmi.
Onlar basayı, basamağı büyük olduğu için elli iki anneciğim.
elli iki.
E, beş, dört ve ikiden büyük değil mi?
Aa, ben hemen
Ya. Şimdi sıra bak, bunları eledik. Bunların ikisini de yazdık.
evet.
Şimdi bu ikisine geldi sıra. Şimdi iki ile dördü karşılaştır, hangisi büyük?
Tabii ki de bunda bakmamız gerekir. Dört büyük.
Tamam, o zaman kırk üç. Sonra, ay üstünü çizdim, özür dilerim.
yirmi beşten daha büyük.
Sonra da yirmi beş.
Yani bunları böyle büyükten küçüğe sıralamış oldum.
Tamam, senin kafan bayağı karıştı, o yüzden bir tane daha yapacağız şimdi, tamam mı?
Tamam. Kolumu çizdim.
Ne yapacakmışsın demek ki, hemen onu gördün, geçmeyeceğim, bir sıralayacaksın hepsini. Bir bitireceksin büyükleri. Tamam mı? Ya da küçük soruyorsa önce küçükleri.
Ben yaparım şimdi.
Hı, göreceğiz bakalım.
İnşallah. altmış beş var.
Hmm.
Ben hemen birler basamağına baktım az önce, hiç şey bakmadan önce.
Şimdi de senden şunu istiyorum. Küçükten büyüğe sıralayacaksın.
Daha büyük.
Önce en küçüğü bulacaksın. Ne yapıyorsun ilk önce? İlk adımın ne?
İlk adımım onlar basamaklarına bakmak tabii ki de.
Hemen onlar basamaklarının altını çizelim.
Çift.
Peki baktın onlar basamaklarına. En küçüğü hangisi?
En küçüğü birler ama iki tane bir var.
Peki o zaman iki tane bir, bir dakika.
Biz o zaman,
İki tane bir varsa ilk önce bunları karşılaştıracağız.
evet ben de onu diyecektim.
Bunları şimdi yok sayıyoruz, tamam mı?
Ben de onları yani yaşayacağız.
Tamam.
Şimdi mesela e, altı ile üç var birler basamağında da.
Hı hı.
E, altı üçten daha büyük ama üç e, küçükten sıralayacağımız için ilk önce üç, e, on üç yazacağız.
Aferin sana. Ben dedim ki şimdi gidiyor ama gitmedin.
Sonra, sonra on altı.
Tamam, on üçü eledik. Sonra
Sonra on altı, o da çünkü küçük bir sayı, on üç saymazsak.
tamam, bunu da eledik. Şimdi diğerlerini karşılaştıralım hadi.
Şimdi bunları karşılaştıralım. Ee, onlar basamaklarına baktım. Onlar basamaklarına baktım. Bir tanesi altı, bir tanesi dört, bir tanesi iki. Ee, tabii ki de iki hepsinden küçük. O zaman e, yirmi sekizi yazıyoruz.
Aferin sana.
Sonra kırk yedi ve altmış beş.
Tamam, anladın sen bu işi.
Bu kadar.
Aferin sana. Sıralamayı da yaptık. Yani bir sürü sırayı sayı verdik. Onları büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe de sıraladık. Bir şey daha öğreteceğim şimdi sana.
Ne öğreteceksin anne?
Alya, mesela sen bir koşu yarışına katıldın. Tamam mı? Yarışa katıldın.
Ne alaka ya?
Dur şimdi.
<laughs>
<laughs> Yarışa katıldın. Yarışta ikinci oldun.
Hmm.
Nasıl yazılıyor biliyor musun ikinci?
İkinci. He, ben onu biliyorum ya.
Biliyor musun?
Bir, iki, ilk önce bir iki yazıyoruz. Sonra yanına da bir nokta koyuyoruz.
Evet.
İkinci olmuş oluyoruz.
İkinci. Mesela ben sana diyorum ki Alya, bu kitabı kaç kere okudun? Sen de bana diyorsun ki anne, benim bu kitabı beşinci okuyuşum artık. Nasıl yazacağız? Beşi yazacağız.
Beşi.
Yanına nokta koyacağız.
İkinciyi koyacaksın.
Diyorsun ki sen adres vereceksin. Bizim ev e, on dördüncü caddede adres yazarken nasıl yazacaksın?
on dört yazacağım ilk önce.
on dört yazacaksın.
Sonra da noktayı koyacağım.
on dördüncü cadde diyeceksin. Tamam?
E? <laughs>
Cadde. Kısaltılmışını yazmıştım. Tamam mı?
Tamam.
Evet, bu konumuz da bu kadar. Ee, beğendiyseniz e, mutlaka beğenme tuşuna tıklayın lütfen. Başka konular istiyorsanız da yorumlara yazın. Ben de onları size anlatayım.
Görüşürüz. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.